Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte herkes için çok önemli olan kaşlarla ilgili bir video hazırladım. TONEIT diye bir marka çıktı. Bu bir kaş renklendirme kremi. İçerisinde hidrojen peroksit içermiyor. Ben yıllardır kaşlarımı normalde saç boyasıyla kırıyorum. Her zaman saç renginizle kaş renginizin uyumlu olması gerekiyor. Fakat genelde buna dikkat etmiyoruz. Mesela ben kaşımın rengini düzeltmediğim zamanlarda, doğal bıraktığım zamanlarda daha koyu bir renk çıkıyor. Saçımla uyumsuz oluyor ve yüzüm bir anda sertleşmeye başlıyor. Sonra kaşlarımın rengini değiştiriyorum ve inanılmaz uyumlu, çok daha yumuşak bir görüntüye kavuşuyorum. Bu gerçekten çok önemli. İnsanların çoğu bunu fark etmiyor. O yüzden de mükemmel uyum için kaşlarınızın saçlarınızla uyumlu olması gerekiyor. Toneit'in tam 5 tane farklı rengi var. Dediğim gibi hidrojen peroksit içermiyor, zararlı kimyasal içermiyor ve kaşlarımı benim döken, seyrekleştiren şey yok içinde demek. Benim gerçekten kaşlarım çok gürdü. Hatta her gün almaktan o kadar şikayet ediyordum ki eski videolarımda da var. Ve şu anda kaşlarımda bir sürü boşluklar oluşmaya başladı ve artık çok daha az çıkmaya başladı ve bunun tek sebebi kaşlarımı peroksit içeren boyalarla boyuyor olmam. Bu bir set aslında. 48 saate kadar suya dayanıklı. Bunu sürüp yüzebiliyorsunuz. İsterseniz yağmurda ıslanabiliyorsunuz. Hiçbir kaygınız, derdiniz olmadan, bulaşma yapmadan kullanabiliyormuşsunuz. Kaşları mükemmel bir şekilde dolduruyor. Jel bir yapısı var. Yani likit pomat gibi değil. Şöyle. İçinden bir tane bundan kaş boyası çıkıyor. Bir tane de profesyonel boyama kiti çıkıyor. Niye profesyonel diyorum? Normalde kaşlarınızda bir kaş tasarım atölyesine gittiğiniz zaman da bu profesyonel fırçalarla boyuyorlar. Çok ince ve açılı bir fırçası var. Yumuşacık ve gerçekten eyeliner bile sürebileceğiniz incelikte. Bir tane de kaş tarama fırçası var. Ama ilginç olan taraf kaşlarınızı mükemmel şekil veren 4 tane şablonu var içerisinde. Ve bu şablonların isimleri de var. Royal, Princess, Elegant ve Romantic. Princess biraz kalın ve kavisli. Bunların içerisinde benim kaşıma en çok benzeyen zannediyorum Princess olan. <laughs> Kendime prenses demek istemiyorum ama gerçekten benim kaşlarım çok sert. Sonuçta ne kadar ince de gözükse aslında doldurduğum zaman kalınlaşıyor. Çünkü boşluklar olduğu için birazcık daha ince gözüküyor. Bu şablonu kaşınıza yerleştiriyorsunuz. Sonra ters çeviriyorsunuz. Diğer kaşınızı boyuyorsunuz. Burada ABC diye noktaları var. Bu kaşınızın başlangıcı, kavisin olması gerektiği yeri ve bitiş noktasını gösteriyor. Aslında kaş alımı için, bence kaş tasarımı için de gayet pratik ve size yön gösteren bir şey. Bu arada oldukça büyük ve çok az kullanıyorsunuz. Düzenli kullandığınızda 4 aya kadar dayanıyormuş. Şöyle bir ucu var. Normal bildiğiniz göz kremleri gibi bir ucu var. Plastik bir ucu var. Sıkıyorsunuz. Sıkmadan önce bu arada iyice bir çalkalıyorsunuz.
Ürün iyice karışsın diye. İsterseniz elinizin üzerine ama direkt hiç bu yapısından dolayı fırçayla almaya çok müsait. Hafif sıkıp üzerinden sıyırarak ürünü alabilirsiniz. Her saç rengine uyumlu olabilecek 5 farklı tonu var ve renk seçenekleri de çok yakın zamanda artacakmış. Renklerini hemen sayıyorum. Sarı, küllü sarı, açık kahve, kahve ve siyah. Her renk birden fazla tonda kullanıldığı için uyumlu saç renklerini de buraya ekrana koyuyor olacağım. Ve online satış kanallarını da videonun altındaki kutuya yazıyor olacağım. Çok konuştum uygulamayı ama uygulaması gerçekten çok hızlı çünkü. Zaten çok konuşmaya gerek kalmayacak. Yerleştirdim ve tek yapmam gereken şey içini doldurmak. Evet. O kadar basit ki bitti bile. Ve şurada B noktası kavisimin olması gereken nokta dedim ya. Kavisim de doğru yerdeymiş. <laughs> Bunu da buradan teyit etmiş oldum. Bitti. Hazırsanız çıkarıyorum şablonu. Wow. İnanamıyorum. Çünkü hiçbir saç boyasıyla ben bu kadar saç dibimle aynı rengi yakalayamamıştım. Ve enteresan bir şekilde asla normal kaş jelleri gibi durmuyor. Gerçek bir boyayla kaşımı boyamışım gibi duruyor. 60 saniyede hemen kuruyacak bu arada. Kuruduktan sonra doğal bir görünüm için ben tarayacağım tekrar içine çıkan bu fırçayla. İsterseniz önceden de tarayabilirsiniz. Kurumasını beklemeden de tarayabilirsiniz. Ben seviyorum kuruduktan sonra böyle şeyleri dağıtmayı daha da doğal olsun diye. Bu arada bu kuruyana kadar ben hemen diğerini boyuyorum. Benim kaşlarım normalde uzun ve sert. Dolayısıyla da benim kaşlarımda belirgin olsun diye ben normalde küllü sarıyı kullandım. Aslında sarı da çok çok uyumlu oluyor. Hatta daha uyumlu oluyor. Ben sarıyı kullanıyorum normalde günlük hayatımda. Kullanmaya başladım daha doğrusu çok sevdiğim için. Bu arada daha bitmedi biliyorsunuz. Bir de tarayacağız daha doğal bir görüntü olsun diye. Benim kaşlarım aslında yapısı kalın. Fakat boşluklar olduğu için ince görünüyordu. Onları doldurduğu için şu anda oldukça kalın gözüküyor. Fakat yakından baktığımda hiçbir şekilde böyle içini deliler gibi doldurmuşum gibi durmuyor. Bunu aldım ve şimdi doğal olsun diye tarıyorum. Taradıktan sonra ne kadar doğal olduğunu gerçekten göreceksiniz. Hakikaten çok beğendim. O yüzden sizlerle de bunu seve seve paylaşıyorum. Ne kadar doğallaştığına bakar mısınız? İki kaşın arasındaki fark. Yani bu tarama son aşamayı mutlaka yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi trendlere uyumlu bir kaş yapmak hiç de zor değil ve üstelik suya dayanıklı. Gerçekten çok beğendim. Size gerçekten seve seve öneriyorum. Mutlaka deneyimleyin. Yorumlarınızı videonun altındaki kutuya mutlaka yazın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. En kısa zamanda yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.